Sayın Valim, kıymetli konuklar, ilk konuşmayı yapmak üzere Denizli Tabip Odası Başkanı ve Fakültemiz öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Rıza Hakan Erbay'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Erbay.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Valim, e, Belediye Başkanım, e, Sayın Rektörüm, Sayın Başhekimim e, ve protokolün e, diğer değerli üyeleri, e, çok değerli hocalarım, öğretim üyelerimiz, e, sevgili öğrencilerimiz, genç hekimlerimiz ve kıymetli misafirler. Hoş geldiniz diyorum ben de. Benim e, konuşmam on dört Mart'ın kısaca tarihsel e, kaynağı, onun arkasından e, mesleğimizle ilgili bazı sorunlar ve gençlere bazı öneriler şeklinde olacak. Bugün e, on dört Mart Tıp Bayramımız bildiğiniz gibi. Bugün hem bir kutlama, hem tarihimizdeki önemli bir olay ve kişileri anma, hem de çalışma alanındaki sorulara, sorunlara dikkat çekme günü olarak kutlanıyor biliyorsunuz. Ve bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri de on dört Mart'ı içine alan hafta Tıp Haftası olarak kutlanmaktadır. Dünyada da benzer kutlamalar var, farklı tarihlerde. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde genel anestezinin keşfi sayılan otuz Mart bin sekiz yüz kırk iki, e, Tıp Bayramı olarak kutlanıyor. Hindistan'da da çok sevilen bir doktorun, e, Chandra Roy isminde doğum günü olan bir Temmuz seçilmiş Doktorlar Günü olarak kutlanıyor. E, bizde ise Tıp Bayramı şeklinde daha anlamlı aslında. Bugün, e, sevgili gençler, öncelikle sizlere seslenmek istiyorum. on dört Mart'ın bizler ve ülkemiz için apayrı ve heyecan verici bir yeri vardır. Neden bayramdır on dört Mart? Üç madde sayabiliriz. Birincisi, on dört Mart bin sekiz yüz yirmi yedi'de ikinci Mahmut döneminde Hekimbaşı Mustafa Behçet'in önerisiyle Şehzadebaşı'ndaki Tulumbacıbaşı Konağı'nda Tıphane-i Amire ve Cerrahhane-i Amire adıyla tıp okulu kurulmuştur. O gün Türkiye'de modern tıp eğitiminin başladığı gündür. on dört Mart bir eğitim dönüşümü, pozitif bilim ile eğitime geçişin tarihidir. Nusret Fişek hocamızın deyimiyle bugünü bir okulun kuruluş günü olarak değil, çağdaşlaşma tutkumuzun gerçekleşmesi için atılan bir adım olarak kutluyoruz demektedir ve o yüzden bayramdır.
İkinci bayram olma sebebi on dört Mart'ın daha derin ve varoluşumuzla ilgili bir gerçeği vardır. Bu da Kurtuluş Savaşı meşalesinin yüreklerde yanmasının eyleme dönüşme günü olmasındandır. bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul İngiliz işgali altındadır. Tıbbiye üçüncü sınıf öğrencisi Hikmet Boran, sonradan Boran soyadını alan, e, Tıbbiyeli Hikmet, Hikmet Bey önderliğinde toplanan tıp öğrencileri on dört Mart bin dokuz yüz on dokuzda okullarının kuruluş yıl dönümü kutlayacaklarını söyleyerek işgale karşı fakülte binası direkleri arasına büyük bir Türk bayrağı asmışlardır. Aslında o tarihe kadar doksan iki yıl boyunca okulun kuruluşu hiç kutlanmamıştı. İşgal güçleri bu direniş ve protestoyu engellemeye çalışsa, çalışsalar da tıp öğrencilerini durduramadılar. Tıp öğrencilerinin kararlılıkları, cesaretleri ve vatanseverlikleri karanlık işgal günlerinde bir umut ışığı olarak parladı ve on dört Mart ülkemizde tıp bayramı olarak kutlanmaya başladı. Konumuzla belki çok, e, ilgisi olmayabilir ama Tıbbiyeli Hikmet'in bir iki cümleyle, e, öyküsüne devam et-, edersek eğer, bu bizim onurumuzdur çünkü Tıbbiyeli olması. Daha sonra İstanbul delegesi olarak on sekiz yaşındayken ve yine üçüncü sınıf öğrencisiyken otuz sekiz delegeden birisi olarak Sivas Kongresi'ne temsilci olarak seçiliyor. Ve Sivas Kongresi'ne gidebilmek için epey bir uğraş verip, e, kaçak yolları denedikten sonra dokuz Eylül bin dokuz yüz on dokuz gecesi mecliste yoğun, e, Sivas'ta yoğun olarak mandacılık tartışmaları yapılıyor ve Mustafa Kemal Paşa'ya diyor ki, Paşam, üyesi bulunduğum tıbbiyeliler beni buraya istiklal davamızı başarma yolundaki mesaiye katılmak üzere gönderdiler. Mandayı kabul edemem. Eğer kabul edecek olanlar varsa bunlar her kim olursa olsun şiddetle red eder ve kınarız. Farz-ı mahal, manda fikrini siz kabul ederseniz sizi de reddeder, Mustafa, Mustafa Kemal'i vatan kurtarıcısı değil, vatan batırıcısı olarak adlandırır ve telin ederiz. Yani lanetleriz demiştir. O günün en büyük siyasi ve askeri otoritesine karşı bir tıp öğrencisinin vatanseverliğinin derecesini göstermek bakımından bu tarihe geçen bir anekdottur gerçekten. Duyduğu coşku ve heyecanla söylediği bu sözlere karşı Mustafa Kemal Paşa, evlat, müsterih ol. Gençlikle iftihar ediyorum ve gençliğe güveniyorum. Biz azınlıkta kalsak dahi mandayı kabul etmeyeceğiz. Parolamız tektir ve değişmez. Ya istiklal ya ölüm. Bu parola Tıbbiyeli Hikmet'le, e, sohbet sırasında veya cevap sırasında, e, büyük bir Kurtuluş Savaşı parolası olarak biliyorsunuz e, tarihe geçmiştir. Cumhuriyetimizin kurulduğu yıllarda sağlık alanında bulaşıcı hastalıklar ve aşılar ve diğer e, sağlık çalışmaları açısından çok büyük başarılar kaydedilmiştir dünya çapında. Daha sonra sağlık hizmetlerinin yaygınlaştırılması, sosyalizasyon ve koruyucu hekimliğin ön plana alınmasıyla çaresiz ve kavruk Anadolu halkı modern bir sağlık ordusuna kavuşmuş, sağlık hizmetlerinde büyük ilerlemeler kaydedilmiştir. Üçüncü bayram kutlama sebebimiz daha genel ve hepimizi ilgilendiriyor esasında. Çünkü tıp iyi ki var. İnsanlığın maküs tarihini geriye çeviren, küskün tarihini geriye çeviren, son elli yüz yıl içerisindeki ömrünü iki kat uzatan buluşlar ve meslekler silsilesidir tıp. Tıp meslekleri. Ve hepimizin, herkesin bayramıdır tıp bayramı. Tüm toplumumuzun, dünyadaki bütün insanların bayramıdır aslında. Ancak günümüze geldiğimizde koruyucu sağlık hizmetlerinin geri plana atılması ve tedavi edici hizmetlerin öncelenmesiyle hem pahalı hem de rasyonel olmayan yolda bir ilerleme çabası mevcuttur. Halbuki koruyucu sağlık hizmetleri ve sevk zinciri tedavi edici sağlık hizmetlerine alternatif de değildir. Birbirini tamamlayan ögelerdir. İkisi de bulunmak zorundadır. Hasta olmadan önce hastalanma olasılıklarını önlemek, önlemler almak çok daha ucuz ve akılcı bir sağlık sistemidir. Biraz önce isminden bahsettiğim Nusret Fişek hocamızın bu konuda büyük çabaları ve sosyalizasyon yasasında büyük katkıları vardır. Sağlıkta sosyal yapısı çok güçlü olan Avrupa ülkelerinde de sistem doğal olarak bu yöndedir. Pandemi de son iki yılda yaşadığımız pandemi de hepimize koruyucu sağlık hizmetlerinin aslında ne kadar yaşamsal olduğunu gösterdi. Ama pandemiyle mücadele ederken hastalanıp ölen sağlık çalışanlar için kovid on dokuz meslek hastalığı halen kabul edilmemiştir. Ve günümüzde maalesef mesleğimiz değersizleştirilmeye çalışılmaktadır. Küresel sermaye, sağlıkta da kar payına ortak olma isteği ve hırsıyla hem kaynaklarımızı sömürmeye çalışmakta hem de kadim mesleğimizin doğası gereği insanlık tarihi boyunca süregelen özerk yapısına zarar vermeye çalışmaktadır. Sağlıkta şiddet ise artık hemen her gün yaşanan sıradan olaylardandır. Halbuki sağlıkçıya saldırmak uluslararası savaş kurallarına göre bile suçtur. Yani savaşta düşmanınız bile size saldıramazken, sava-, e, saldırmazken, iyilik hali oluşturmaya çalıştığı hastasından ve kendi toplumundan şiddet görmek asla kabul edilemez. Bu ülkenin yüzde bir, yüzde ikiler gibi en üst sıralarda başarıyla sınıf tıp fakültelerini kazanan, yıllarca zor sınavlar ve emeklerle yetişen, iyilik yapmaya adanmış ve idealist bir kulvarda sayısız süzgeçten geçen çok değerli çocuklarımıza saldırmak da neyin nesidir? Neden?
Bu vahşeti, bu utanç verici insanlık suçunu engellemek için artık herkes üzerine düşeni derhal yapmalıdır. Gayet tabii görevlerini yapan değerli yöneticilerimizi tenzih ederek söylüyorum. Siyaset, idare, eğitim, basın, adalet ve emniyet mekanizmaları mekanizmalarını bu konuda derhal göreve çağırıyoruz ve daha ne bekleniyor diye soruyoruz. Hekimlerimiz bugün için maaşları, özlük hakları, emeklilik gelirleri açısından da geçinemez duruma düşmüşlerdir. Tüm dünyada özel yetenekli insanların kazanıp başarabildiği eğitimler ve sınavlar sonrasında edinilen hekimlik diplomaları hekimlere nasıl bir hayat standardı sağlıyorsa tüm dünyada, bu ülkemizde de benzer olmalıdır. Çünkü bu bir halk sağlığı sorunudur. Hekimleri, sağlık çalışanları mutlu olmayan bir toplumun sağlık hizmetlerinin kalitesi de, mutluluğu da, halk sağlığı da olumsuz etkilenecektir. Dünyanın her yerinde geçerli olan mesleğini uygulama kapasitesindeki değerli gençlerimizi, değerli beyinlerimizi neden kaybedelim? Her değerin dünya standardında karşılığı neyse o verilmelidir. Aksi takdirde altın her zaman her yerde değerlidir. Biz altına altın değerini vermezsek, en değerli insan hazinemize eziyet edersek ülkemizden kaçmalarına ne diyebiliriz? Şimdi biraz da sizlere bu kürsüden seslenebilme fırsatı veren bana ve bu onuru sağlayan Tabip Odamızdan ve Türk Tabipleri Birliği'nin yapısından bahsetmek istiyorum sevgili gençler. Türk Tabipleri Birliği ve Tabip Odaları bin dokuz yüz elli üç yılında altı bin yirmi üç sayılı kanun ile kurulmuş anayasal bir meslek örgütüdür. İllerimizdeki tabip odalarının yönetim kadroları iki yılda bir seçimle yenilenir ve illerden seçilen delegeler de Ankara'da yapılan kongre ile Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi'ni seçerler. Ben bu dönem aynı zamanda Merkez Konseyi üyeliği de yapıyorum. Tabip Odalı, e, Denizli Tabip Odası Başkanlığı yanı sıra. Türk Tabipleri Ka-, Birliği Kanunu hekimleri ve hekimlik mesleğini, değerlerini korumak için görev ve yetki verilmiş bir meslek örgütüdür. Mesleğin etik, disiplin ve deontolojisini düzenler. Dolayısıyla toplum sağlığının iyileştirilmesine yönelik uzmanlar eliyle sağlık politikalarını destekleme, katkı yapma, eleştirme veya sakıncalarını belirtme görev ve yetkisi vardır. Bu konunun uzmanlarının söz sahibi olduğu ve hekimleri, hekimliği koruma amaçlı resmi daire vasfındaki çatı tüm hekimler ve ülkemizin demokrasisi için çok önemlidir.
Kurulduğu bin dokuz yüz elli üç yılından bin dokuz yüz seksen askeri darbesi sonrası kabul edilen bin dokuz yüz seksen iki Anayasasına kadar, yani yirmi dokuz yıl sadece, meslek icra eden tüm hekimlerin üye olması Türk Tabipleri Birliği'ne zorunluydu. Ancak bin dokuz yüz seksen iki Anayasasıyla meslek örgütüne üyelik zorunluluğu kaldırılmıştır. Sadece özel hastanelerde ve muayenehanede çalışan hekimler için zorunluluk söz konusudur bugün için. O yıllarda özel hastane sayısı da yok denecek kadar azdı ve dolayısıyla fiilen tabip odalarına üyelik büyük oranda zorunluluk olmaktan çıkarılmıştı. Halbuki bu bir aldatmacaydı aslında ve demokrasiye vurulan bir darbeydi. Karşısında kolektif bir güç görmek istemeyen antidemokratik bir anlayışın bir darbe anayasasının ürünüdür. Düşününüz, Türk Tabipleri Birliği Kanunu ile Türk Tabipleri Birliği ve odalar tüm hekimler hakkında etik ve disiplin soruşturma yürütmeyle yetkilidir ancak üyelik zorunlu değildir. Bu bir garabet olsa gerek. Aradan geçen tam kırk yıl olmasına rağmen bu sorun halen çözülmemiştir. Biz Denizli Tabip Odası olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan tüm siyasi partilerin il merkezlerine, Denizli milletvekillerimize, hekim kökenli tüm milletvekillerine yazılı ve sözlü olarak şu kararımızı ilettik. Tüm hekimlerin bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda önce olduğu gibi tabip odalarına üyeliği tekrar zorunlu hale getirilmeli, getirilmesi için yasa değişikliği yönünde çalışma yapılmalıdır. Ancak bu gerekli düzenlemenin yapılması, bu garabetin ortadan kaldırılarak demokrasimiz ve ülkemiz gelişmesi yolundaki talebimiz henüz güçlü bir yankı bulmadı maalesef. Gençler, zorunlu olsa da olmasa da demokratik haklarımızı kullanarak örgütlü bir şekilde meslek icra etmek hem sizleri hem de ülkemizi daha da güçlü kılacağı için mezun olduğunuzda mutlaka tabip odalarına üye olunuz. Türkiye'mizde tüm hekimlerin üye olduğu, aktif olarak gelişmelerini takip ettiği, yönetim kadrolarına aday olduğu bir meslek örgütü içinde her türlü hak ve demokratik mücadelede çok daha olgun, bilinçli ve güçlü olursunuz. Meslek odanıza mutlaka sahip çıkınız çünkü gerçek kitlesel demokratik hak, yetki ve gücünüz buradan gelecektir. Ben ileride sizleri bu kürsüde görmek isterim. Sözlerimi tamamlarken hayatta en hakiki yol, yol gösterici bilimdir diyen, beni Türk hekimlerine emanet ediniz diyen Atatürk'ün sözleri bugünümüze de geleceğimize de ışık tutmaya devam etmektedir. Pırıl pırıl genç hekimler ve hekim adaylarımız, değerli hocalarımızdan aldığınız eğitimin içeriği, kalitesi ve güncelliği ile bizler, bizler de gönül rahatlığıyla size emanetiz.
Bizler hiçbir yere gitmiyoruz, sizlerin de gitmesine gerek yoktur. Başınızı dik tutup görevinizi onurunuz ve donanımız, donanımınız ile yapınız. on dört Mart Tıp Bayramı'nı içinde barındırdığı özgürlükçü, akıl ve bilim önderliğinde çağdaş olma ruhumuzla bu ülkenin kurtuluşundan kuruluşuna ve bugününe kadar vazgeçilmez bir parçası olduğumuz gerçeği, sorumluluğu ve gururuyla ilelebet kutlamaya devam ediniz. Çok teşekkür ederim. Saygılar.